Zengin ve yüksek statüye sahip insanlar özel randevu alarak ıssız bir adada bulunan çok ünlü bir restorana ve bu restoranın sahibi olan ünlü şef Julian Slowik'in yemeklerini tatmaya giderler. Tekne ile adaya ulaşırlar. Fakat adada tuhaflıklar sezerler. Restorana girerler ve yemek servisleri başlar. Fakat garip bir hava vardır ortamda. Özellikle yemek sunumları çok ilginç ve gariptir. Örnek olarak Şef Slowik annesine şiddet uygulayan babasına makas sapladığı için tavuk etine saplanmış bir makasın menüde olduğunu söyler. İlk iki yemek daha normalken üçüncü yemekte sunum olarak yardımcı aşçı kafasına silahla ateş eder. Restoranın misafirleri ne olduğunu anlamaya çalışırken bu sunumdan dolayı restorandan kalkıp gitmeye çalışan bir adamın parmağını keserler. Camı kırıp kaçmaya çalışan bir kişi de restorandaki camların kırılmaz cam olduğunu fark eder. Bir süre sonra bu gecenin bu ıssız adada bulunan restoranın son gecesi olduğunu ve kapanışı da korkunç gösteriler ile yapacaklarını ve bu gösteride kendilerinin de olacağını anlar misafirler. The Menu deneysel bir film olmuş. Eleştirisel bir gerilim filmi aslında. Sinema sanatı olarak çok güzel işlenmiş. Sahneler ve dekorlar çok başarılı. Puanım 10 üzerinden 7.